Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef All Star'a sağlık sorunları sebebiyle veda etmek zorunda kalan Çağatay'ı sevenlerden ve yaşadığı talihsiz olaya üzülen arkadaşlarımdan videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Maalesef Çağatay yarışmaya veda etmek zorunda kaldı ve zorlu bir tedavi süreci genç yarışmacıyı bekliyor. Masterchef yarışmasının da sağlık sorununun da etkisi olduğu biliniyor. Bu sebepten dolayı Acun Medya ekibinden Çağatay için gelen destek bir kez daha hem Acun Ilıcalı hem de Acun Medya ekibine helal olsun dedirtti. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çağatay maalesef hipertiroidi yani tiroid bezlerinin aşırı hormon üretmesi sonucu kanda bir çeşit zehirlenmenin oluşması durumu arkadaşlar. Çağatay'ın bu zor günleri atlatması ve bir an önce sağlığına kavuşması için Acun Ilıcalı ve Acun Medya'nın tüm imkanları seferber edeceği, en kısa sürede sağlığına kavuşması için tam destek vereceklerini öğrenen Masterchef izleyicisi ve Çağatay destekçilerini fazlasıyla mutlu etti. Biz de Çağatay'a acil şifalar diliyoruz. Umarız en kısa zamanda sağlığına kavuşur. Başta da söylediğimiz gibi MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.